GameSide'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Dragon Teasel üretiminden, e, Carleon'da ada işlerinden, işte pozisyon üretiminden bahsedeceğiz. Öncelikle tarlaya bakalım. Tarlada üretim yaparken, bir şey ekerken neye dikkat etmeliyiz ondan bahsedeceğiz. Üzerimdeki parayı sıfırladım burada. E, sadece bir daire boğur aldım üstüme. O da eşyaları taşımak için. Şimdi hep beraber bir toplama yapacağız. Toplama yaptıktan sonra hesap yapacağız. Toplamaya geçelim.
Perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. Ain't got no place to call my own. Feels like I'm better off alone. So sad inside and hopeless. These Hollywood hoes never notice. I fall down, can't get back up. You're gone, girl, I miss you. I fall down, can't get back up. You're gone, girl, I miss you. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect.
Evet arkadaşlar, toplama işlemimizi bitirdik. Totalde üç adaya göre bir hesap yapacağız. üç adaya göre hesap yapmamızın sebebi, e, atıyorum ilk adayı topladık ve e, işte bunlar belli bir şansla geri veriyor bildiğiniz gibi. E, yüzde seksen şansı var bunun geri verme şansı. Bu bütün işte T beş level olan e, bitkilerde falan vesaire aynıdır. E, şimdi şundan söz edelim. Birinci, eğer tek adaya göre bir hesap yapsaydık ve atıyorum e, on tane geri vermeseydi yanlış bir oran çıkabilirdi. Burada ada sayımız ne kadar fazlaysa size doğru bir oran vermeye çalış-, çalışacağız. Buna göre bu oranı yükseltmeye çalışıyorum. Buradaki püf nokta şudur. Ekim yapacağınız ürünü pazar fiyatına baktıktan sonra bunları kendi adanızdan satın alabiliyorsunuz. O yüzden ada fiyatınıza da bakmanız gerekir. Atıyorum burada şu an ektiğimiz ürünün fiyatı dokuz bin dokuz yüz doksan üç. Buradaki fiyatı aklımızda tutacağız. Sonra gidip markete göre bir hesap yapacağız. Bu arada ben bir Excel tablosu eklemeyi düşünüyorum videonun. Bir yerde bir keserim, büyük ihtimalle o tabloyu gösteririm size. Ondan sonra devam ederim videoya. O şekilde olur. Estimated Market Value'umuz dokuz buçuk gösteriyor. Bakalım Carleon'da bunun fiyatı neymiş. Şimdi bir markete geçelim.
Bu ürünleri buy order fiyatına göre hesaplamak istiyorum. Ee, seed'lerde sell order fiyatına göre yapacağız. Yani tam bir kar zarar olayı olsun. Hani elimizde hem hiç ürün kalmamış olsun. Ee, ki ben bu ürünleri normalde satmıyorum. Ee, bu ürün pozisyon yapımında kullanılıyor. O yüzden pozisyon yaparken kullanıyorum. Dediğim üzere burada buy order'dan bir fiyat hesaplaması yapacağız. Ee, buy order fiyatı dört yüz doksan altı. Buradan hemen bakalım ne kadar satılıyor. Ürettiğimiz dokuz yüz elli adet Dragon Teasel'ı dört yüz elli yedi K'ya direkt olarak satabiliyoruz. Bunu not edelim. dört yüz elli yedi K satışımızdan kar ediyoruz. Totalde dört ada kullan totalde üç ada kullandık ve üç adanın üst, her birinin üstünde dört spot farm yeri var. Ee, bu da otuz altışar adetten, e, yüz sekiz tane to-, tohum geri vermesi gerektiğini gösterir bize. Yani tohum açığımız burada on bir oluyor. Tohum fiyatına bakalım. Sonra tohum fiyatını bitki fiyatından çıkartalım. Tohum fiyatı adada daha demin baktığımızda dokuz bin dokuz yüz doksan üçtü. Duruma göre bazen ya daha ucuz, bazen ya daha pahalı oluyor bu. O yüzden dikkat etmenizi isterim sizden. Ee, burada bunun fiyatı şu an sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz. Ben buradan on bir adet göre hesaplayayım. doksan sekiz K yapıyor. Buna yüz K desek. dört yüz elli yedi K'da Dragon Teasel'ları direkt buya attığımızda bize gelen para miktarıydı. E, yüz K'yı çıkarttığımızda bundan üç yüz elli yedi K gibi bir kar yapıyoruz. E, ama size şundan bahsedeyim. Hani yüzde seksen şansla doksan yedi adet tohum almamız ya bence iyi, bayağı iyiydi. E, genel olarak doksan adet tohum alıyorduk. Hani biz işte seksen dokuz falan oluyor, doksan bir falan oluyor. Ama buna baktığımızda yine kar etmiş oluyoruz. Yani, e, burada üç adada günde üç yüz elli yedi K ekstra bir para kazanmış oluyoruz. Ben videonun başında Poison da ekleyeyim, ekleyeceğim diye konuştum ama e, bu video biraz uzun oldu. Ve ben bunun sonuna bir Excel tablosu ekleyip bu videoyu kapatmak istiyorum. Poison'da başka bir videoda daha detaylı bir şekilde anlatma fırsatı elime geçer. E, buraya kadar izlediyseniz, e, abone olup, e, videoyu beğenmeyi unutmayın. E, yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. İşte şunu dener misin, bunu dener misin tarzı şeyler olursa atıyorum işte inek üretimine nasıldır falan vesaire diye. Çünkü Animal Breeder'da bende yüz. Ee, onun dışında Herbalist yüz, işte bitki ekme falan vesaire şeyler yüz. Bu tarz hesaplarım mevcut. Ee, yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.